Merhaba arkadaşlar, ben altı G sınıfından Rahime Sinem Sütçü. Öğretmenim Elif Bayrak'ın verdiği projeyi birlikte yapalım. Bir iple tabağımın ölçüsünü alıyorum ve sonra metreyle ölçüyorum. Bulduğum hesap altmış iki çıktı. Sonra metre ve yirmi çıkıyor. Sonra altmış iki, altmış iki bölü yirmi eşittir üç virgül bir çıkıyor.
Pi sayısının değeri çemberin çevresinin çapına bölümüyle bulunur. Çemberin çevresi elli bir nokta bir. Çapı on altı virgül iki. Bölersek üç virgül bir çıkar.
İp yardımıyla dairemizin çevresini ölçüyoruz. İpin uzunluğu yetmiş yedi santim geldi. Şimdi tenceremizin çapını ölçüyoruz. Ee, ve bu tencerenin çapı da yirmi dört buçuk geldi. Tencerenin çevresinin uzunluğunu e, tencerenin çapının uzunluğuna bölüyorum. O da üç nokta on dört pi sayısına eşit geliyor.
Çemberimizi iple ölçüyoruz. Ve metremizde de ölçüyoruz. otuz iki. Ve şeyimizin çapını hesaplıyoruz. dokuz. otuz iki bölü dokuzu otuz iki bölü dokuzu yaptığımız zaman pi sayımız çıkıyor.
Çemberimizin ölçüyoruz çevresini. İpim bu boyutta çıktı. Zaten ben geri kalanını önceden makasla kesmiştim. Şimdi ise metre yardımıyla bunu bu şekilde ölçeceğim. Ölçümü sizlere söyleyeceğim birazdan. İpimin uzunluğu yirmi sekiz santimetre çıktı. Şimdi ise dairemi yeniden elime alıyorum ve şu şekilde uzunluğunu ölçeceğim. dokuz santimetre çıktı arkadaşlar. Şimdi ise yirmi sekizi yani çevresini uzunluğuna bölerek yirmi sekizi yani dokuza bölerek e, pi sayısının değerini bulmuş olacağım. Hesap makinemle değerimi
Önce çevresini ölçeceğiz.
Şuradan. Gördüğünüz gibi yüz yirmi çıktı. Şimdi e, çapını ölçeceğiz. Çapı da otuz sekiz nokta iki çıkıyor. E, şimdi hesaplamamızı yapacağız. Hemen işlemimizde çevre bölü çap.
Ben Zeynep Olcay. Şimdi pi sayısını bulmaya çalışacağım. Ee, ipim burada. Tepsimi ölçüyorum. Evet. Bir artısı vardı. Evet. doksan dokuz santimetre. Şimdi bunu hesap makineme yazıyorum. Şimdi, şimdi e, tepsimin şeyini ölçüyorum. otuz bir santimetre. Şimdi doksan dokuzu otuz bire böleceğim.
İpimizle çemberimizin çevresini ölçeceğiz. Ve bununla da metreyle ölçeceğiz. Çıkan sonuç yüz. Yüzümüzü yazıyoruz. Yazdık. Şimdi metremizle çemberimizin çapını ölçeceğiz. Çapını ölçüyoruz. Çapı gördüğünüz üzere gidiyor yirmi altı. yirmi altıyı da yazıyoruz. Ve sonuç.
doksan yedi santim. Bir de bunun kendi çapını ölçeceğim. otuz santim. Diyoruz. Leğenimizi sarıyoruz. seksen beş.
Ondan sonra çapına bakıyoruz. yirmi yedi. Şimdi seksen beş bölü yirmi yedi eşittir. Gördüğünüz gibi pi sayısı ortaya çıkıyor.